Arkadaşlar bugün bir haritayla beraberiz. Ben Arda. Bizi buradan başlattı bakalım. Tabii ki buradan başlamıyoruz. Burası mı? Evet. Kuralları okuyalım. Hmm. Uçma diyor. <clears throat> Eğlen diyor. Ee, iki kişilik ya da bir kişi oynayabilirsin diyor. Skor diyor. Skor diyor. Ters başlasam ne olur? Tamam. Game Mode sıfıra mı alsak? Yok ya, düştük mü çıkamıyoruz. Bakayım. Evet, çıkamıyoruz. Evet arkadaşlar, parkurumuza başlayalım. Parkurda kendime güveniyordum. Düştük mü kardeşim, ben en baştan başladım. Tabii sıkılmanızı da istemem ama. Tam tam sıkılmayın arkadaşlar. Ee, geldim. Hop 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 hop. Abi sarıya atlayayım derken, sarıda bir şeyler yapayım derken hop hop hop. Hayır. Oranın öyle olduğunu görmemişim. He, anladım. Burada sarı oyuncu, burada şu oyuncu. Hmm, tamam tamam. Ama haksızlık olur öyle. Yok yok öyle değil yani. Biz neredeydik? Buradaydık. Hayır. Aslında yukarıdan direkt ben buraya yanlışlıkla düşseydim kurtulabilirmiş. Allah. Ya. Düşmeyeyim artık ya. Evet arkadaşlar, bu parkur map'ini pek sevmedim. <coughs> Önceden de bakmamıştım. Bugün olmadı. İki map çekerim. Ya da üç. Belli olmaz. Hop. Hop. Çık çık. Hop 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 hop.
Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Hop. Abi neden böyle oluyor ya? Hop. Finish. Skorumu göster. Skorumu göster. Hadi skor. Skor istiyorum. Ah. Yaparım bu parkuru. Evet arkadaşlar, bize ne kaldı? Parkuru patlatmak kaldı. Patlatsak mı? Bilmem. Şuraya uyuz oldum. Şuraya patlatacağım. Tabela patlasın. Oh canıma da değsin maşallah. Kurallar, kurallar falan patlamasın, hemen şurası patlayacak şekilde tabela. Oh canıma da değsin maşallah. Yuhuu. Burada bir çıkış. Aşağı düştük mü buradan çıkabiliyormuşuz. Neyse arkadaşlar, diğer map'le diğer map yükleyince geliyorum işte. Evet arkadaşlar, bugün Sonic Parkour diye bir haritadayım. Bayağı da büyük görünüyor. Hmm, biz kuralları okuyalım. Minigame'e hoş geldin diyor. Parkur minigame'i diyor. Hazırlayan yüz otuz iki Raja Azra Azrahil yazmış. Ee, Creative'de oynayacaksın ama uçma diyor. Blok kırma diyor. Ee, tamam başlayabilirim. Süremizi de tutalım. Başladı. Hop. Koş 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 koş. Nasıl parkur map'i, ben onu anlamış değilim. Allah uçtum uçtum pardon. Bilerek yapmadım tabii ki. Hemen yukarı çıkmak için. Tamam, çıktığımızı sayalım. Allah. Bu nasıl parkur map'i? Bu parkur map'i ise sen bir daha parkur map'i yapma ya.
İkinci rounda geldik. Koş, koş, koş. Hop. This is the Sporto. Allah. Devam ediyoruz arkadaşlar. O. Oraya neden öyle bir şey yapma gereğinde gereği duymuş acaba? Yok, buradan gidiyor. <coughs> Bu ne? Abi olmaz ki. Olmaz ki. What? What? Bu kadar parkur yapacağım. What? Ben buraya atlarım. <coughs> Kaldığım yere giderim ben kardeşim. Bismillah. Abi benim parkurum neden bu kadar kötü olmak zorunda? Dışarıdan keçi sesim geldi. Bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Kediymiş. Keçi sesine benzettim var ya. Bu tarafa dön diyor. Hop hop. <clears throat> Buradan ne yapacağım? Allah! Bitti mi? Hayır, bitmedi. Biter mi? Bitmiyor ki.
Asla bitmez. Bitmiyor ki. Allah'ım ya. Geçişe bak. Domuzun geçişi. Hop. Ya. Sıçbık. İçeride ne var? İçeride de parkur var. Hayır. Ya bu nasıl parkur map'i? Olmadı, ikinci partını çekerim. Oradan nereye zıplayacağız çok merak ediyorum. Buradan bir şey yok. Buraya olduğuna emin misin? Buradan jump to, tamam. Atladım. Ee, burada mı devam edeceğim? Benim parkurum neden bu kadar kötü? Arkadaşlar muhtemelen ikinci part olacak. İkinci parta arkadaşımı da çağırırım. Bildiğiniz gibi sömestr tatiline girdik. Siz bu, bu videoyu ne zaman görürsünüz? Bugün cumartesi ise sömestr tatiline girdik. Sömestr tatilinin ilk cumartesi ise siz bu videoyu pazartesi görürsünüz. Bu arada ne kadar olmuş? on bir dakika. Yok, buraya başlamayalım. Bitirelim. Evet arkadaşlar. Burada bitirelim. İkinci elde dediğim gibi bir tane de arkadaşımı çağırırım. Abone olmayı, like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bye bye.